E, merhabalar, ismim Derya. E, Kimpur firmasında pazarlama yöneticisiyim. Firmamız bin dokuz yüz seksen üçten beri varlığını sürdürmekte ve poliüretan sistemleri üretmekte. E, çok farklı sektörlerde faaliyet gösteriyoruz. Bunlar ayakkabı, otomotiv, mobilya, yapı, inşaat, e, izolasyon, ısıtma, soğutma gibi sektörler. Dolayısıyla hayatın her alanına değen sıra dışı çözümlerde Kimpur markasını görebilirsiniz. Firmamız Türkiye'nin en yüksek kapasitesine sahip, üretim kapasitesine sahip sistem evidir. Yurt içinde ve yurt dışında farklı yatırımlarımızla bu kapasiteyi iki yüz bin tona ulaştırmayı hedeflemekteyiz. Yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da başarılarımız devam etmekte. kırk beşten fazla ülkeye ihracat yapıyoruz ve tabii ki hedefimiz çok daha fazlası için çabalamaktayız. Bugünü konuşacak olursak fuarımız umduğumuzdan çok daha güzel geçti diyebiliriz. Yurt içinden, yurt dışından farklı firmaları ağırladık. Farklı sektörden müşterilerimizle bir araya geldik. Putech bu anlamda Türkiye'deki en iyi fuarlardan sizin de bildiğiniz gibi. Bunun devam etmesini arzu ediyoruz. Önümüzdeki senelerde de yine fuar katılımlarımız devam edecek. Daha fazla kesimden, daha farklı sektörlerden yerli yabancı birçok müşteriyle bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz.